Bugün sizlerle birlikte yanımda Eslem var. En güzel karakter yapma challenge yapıyoruz. Evet. Eslem konuşsana. Hadi başlayalım. Şimdi en kötü karakter yapacağız.
Nasıl en kötü?
Çok kötü olacak karakterimiz, tamam mı?
Benim çok kötü yok ki.
Yani komik şeyler yap.
Tamam, komik ne yapsam?
Ben çok güzel bir şey buldum.
Kötü mü komik mi?
Komik. Çok güzel şeyler yaptım.
Ay bu kıyafeti asla kaydedemem. Oldu. Çok kötü oldum. <laughs> Oldu mu? Çok güzel oldum bence.
<laughs> Ben şu an çok güzel yapıyorum. Yani çok kötü yapıyorum.
Hadi sen kendini yap. Kendini yap.
Benimki çok karışık oldu.
Nasıl karışık?
<laughs> Eslem benimki çok komik.
Hadi yapsana.
Dur, bitiyor.
Merak ettim.
Ne ara bitti?
Bitti. Sadece saçımı ve ayağımı çıkarttım. Bu ne?
Ha, benimki de. Nasıl olmuşum?
Şimdi güzele dönelim hadi.
Eslem seninki ne öyle? Tamam, şimdi en güzel karakter yapacağız.
Evet, çok güzel. Şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım. Ama eski kıyafetlerimizi yapabiliyor muyuz?
Evet.
O zaman ben bir şey yapacağım.
Ben şu an şu kafamdaki şey
Eski kıyafetlerimi yapmayacağım ben.
ayakkabıma. Evet, benim aklımda çok tatlış bir karakter var. Onu yapacağım.
Benim de şu an. Yüzümü yapamam. Yüz nerede?
Yüz en başta ya.
Nasıl en başta? Yok yok, o yüz değil. Gözümüzü falan.
Ha.
O nerede? Yok.
Nasıl yok ya? Eslem bu arada benimki bitti.
Yüzümü yaptım.
Haberin olsun.
Benimki de bitecek şimdi.
Benimki böyle oldu.
Sadece
Evet. Hangimiz güzel olmuşuz?
ay çok güzel oldum ya. Şimdi eski karakterimize. Son eski yani.
Evet. Ama ben şu an yeni yaptım.
Ben eski kıyafetime girdim. Çok güzel olmadı mı Ela?
Evet.
Hep pembe olduk. Sen de bu kıyafetleri giysene.
Ya tamam ya, giyeyim hadi. Arkadaşlar arkadaşım gitti. Öf ya, şimdi ben ne yapacağım? Canım sıkıldı. O zaman bay bay arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.